Merhaba arkadaşlar. Bugün yüzyıl kavramları ile ilgili pratik bir bilgi vereceğim. Kısa sürecek arkadaşlar. Özellikle DM üzerinden yüzyıl karışıklığıyla ilgili yoğun soru almaktayım. Soru bankaları ve denemelerde yüzyıl kavramını karıştırdığını belirtmiş arkadaşlar. Bugün bu karışıklığa tamamen ne yapacağız? Son vereceğiz arkadaşlar. Öncelikle şunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Bakın 0 ile 99 arasında bir rakam verilmiş ise size, özellikle burada dikkat edeceğiniz şu: 0 ile 99 aralığında bir sayı verilmişse bu birinci yüzyıldır arkadaşlar. Bunu bilin arkadaşlar. Burada herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bunu bilin ki 0-99 aralığında da bir tarihi olay karşınıza çıkmayacak. Genel kültür açısından söylüyorum. O zaman ikincisi şu arkadaşlar. 3 rakamlı bir tarih verilmişse o zaman ne yapacağız hocam? O zaman da şunu yapmanızı istiyorum size. 3 rakamlı tarihte ilk rakamına 1 toplayın. Bakın ilk rakamına 1 toplayın. 100 yılını söyleyin. Yani rastgele bir tane tarih söyleyelim. Kavimler göçünün tarihi 375 arkadaşlar. Bakın 3 rakamlı ise ilk birinci rakamına 1 topluyorum. Birinci rakamına 1 topluyorum ve 100 yılını söylüyorum. 1 topladığımda kaç etti arkadaşlar? 4 etti. O zaman kavimler göçü kaçıncı yüzyılda meydana gelmiş? 4. yüzyılda meydana gelmiş. Yine bir tane daha yapalım arkadaşlar. Mesela 617 arkadaşlar. Şimdi bakın 3 rakamlı da ne yapıyordum? İlk rakama 1 toplayıp 100 yılını söylüyordum. Doğal olarak 6'ya 1 toplayıp ne yapıyorum arkadaşlar? 100 yılını söylüyorum. Bu olay kaçıncı yüzyıl? 7. yüzyıl arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 918. Yüzyılı nedir arkadaşlar? İlk rakama 1 toplayıp 100 yılını söylüyorum. Kaçıncı yüzyıl oldu arkadaşlar? 10. yüzyıl oldu. Şimdi geldik arkadaşlar. Siz 3 rakamlı yüzyıl bulmayı artık hallettiğinizi düşünüyorum. 4 rakamlı bir tarihimiz verilmişse arkadaşlar o zaman ne yapacağız? O zaman da arkadaşlar ilk iki rakamını 1 ile toplayıp 100 yılını söyleyeceğiz. Mesela örnek verelim. İşte ne var? 1453 İstanbul'un fethi. Ne yapıyorum arkadaşlar? İlk iki rakamına 1 topluyorum. İlk rakamına 1 topluyorum. Yüzyılını söylüyorum. 14 ile 1'i topladığımda kaçıncı yüzyıl arkadaşlar? 15. yüzyılda İstanbul fethedilmiştir arkadaşlar. Burada nedir? Önemlidir. Mesela 1517 arkadaşlar. Bunun yüzyılı nedir? 4 rakamlı olduğunda ilk ikisine 1 toplayıp 1 toplayıp yüzyılını söylüyordum. Kaçıncı yüzyıl? 16. yüzyıl. Nedir? Bu Osmanlı'nın eline Mısır'ın geçmesi arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim Mısır'ı kaçıncı yüzyılda fethetmiş? 17. yüzyılda. Pardon, 16. yüzyılda arkadaşlar. Mesela bir tane daha tarih verelim. 1602 arkadaşlar. Bunun yüzyılını bulmak için ne yapıyorum? İlk iki rakamına 1 toplayıp yüzyılını söylüyorum. Bu olayım kaçıncı yüzyılda olmuş? 17. yüzyılda olmuş arkadaşlar. Bunu bu şekilde halletmiş olduk arkadaşlar. Kolay gelsin. Cenab-ı Hak yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.